Herkese merhaba. Bu hafta kanalıma hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Bugünkü konumuz bebek alışverişi. Biliyorsunuz hafta içi küçük bir anket yapmıştım. İşte bebek alışverişi mi yoksa çatlak kremlerim mi diye. Bebek alışverişi küçük bir farkla öne geçti. Dolayısıyla bu hafta konumuzu değiştirdik tekrardan. Bebek alışverişine öncelik verdik. Benim sizlere anlatmak isteyeceğim şey tabii ki yine kendi yaptıklarım, kendi tecrübelerim, kendi kullandıklarım. Bununla birlikte beni az çok tanımışsınızdır diye artık düşünüyorum. Ben öyle bunun kenarına bu fırfırı takın, onun kenarına da oradan şu şıngırtıyı sallandırın falan diye böyle şeyler size sunmayacağım, anlatmayacağım. Ki zaten en başında söyleyeyim, ben reklam falan almıyorum. Benim öyle bir <laughs> olayım zaten şu an yok. Biliyorsunuz yani ileride inşallah olur, o ayrı. Aldığım zaman söylerim. Ama şu an size tanıtacağım hiçbir ürün reklam değil. Tamamen kendi kullanıp da memnun kaldığım şeyleri kullanıyorum. Yani kimsenin bana para mara ödediği yok. Ben hala da almak için para ödüyorum. Evet, başlayalım. Hadi. Öncelikle bebeğimizin hassas cildi için kullandığımız ürünlerden bahsetmek istiyorum. Ben ilk doğduğu zaman ıslak mendil olarak Water Wipes kullandım. Bir 3-4 ay boyunca kullandım. Çok çok memnun kaldığım bir ürün. Çok da güzel bir ürün. %99 su olan bir ürün. Ancak onun muadilleri var. Diğer ismini unuttuğum bir muadili var. Hatırlayamıyorum şu an ama ben son 5 aydır falan bu ürünü kullanıyorum. Çok memnunum. %99 su içerikli, organik pamuktan üretilmiş bir mendili var. Parfüm ve alkol içermiyor. Gerekli testlerde yapılmış. Yani öyle yazıyor en azından. Ki ben bebeğimin poposu pişik olduğunda Water Wipes'tan sonra Prima'nın farklı bir markasını kullandım. Hani denemeye başladım artık ne alsam diye. Ve bebeğin poposu yara oldu. Sonrasında onu iyileştirdikten sonra bununla devam ettim ve asla bir daha aynı sorunu yaşamadım. Çok güzel bir ürün, tavsiye ederim. Bebeğimin eli ve yüzü için başka bir ürün kullanıyorum. Doğduğu günden beri. Şu Mustela'nın yüz temizleme mendili. Özellikle dışarıdayken işte biri dokunduysa ettiyse ellerine, işte biri öpmeye kalktıysa, artık öpüşmeler öpüşmeler bitti de en başlarda özellikle. Bu ürün çok güzel bir ürün. Yeni doğmuş bebeğinize hiç tereddüt etmeden kullanabilirsiniz. Bence ben kullandım. Kokusu da çok güzel. Sonra aynı şekilde bunun diğer bir ürünü. Şimdi şurasını güneş ısırarak yedi. Şöyle bir ürün. Mustela'nın El, yüz ve vücut silme suyu. Yeni doğanlar için çok güzel bir ürün. Kesinlikle durulama gerektirmiyor. Bunu büyük böyle vücut silme pamukları var ya, onlara sıkıyorsunuz. Yeni doğan bebeğinizin vücudunu güzelce siliyorsunuz. Hani yıkamıyoruz ya bir süre. İşte ya da üşür diye bir şey olur diye böyle hemen bir suya sokmayalım diyoruz bir şey olduğunda, kirlendiğinde, kustuğunda boynu falan ekşi kokuyor bazen biliyorsunuz. İşte onun çaresi bu. Bunu pamuğa sıkıyorsunuz, bebeği bir güzel siliyorsunuz. Silme suyu diye geçiyor zaten. Çok memnun kaldığım bir ürün. Doğduğu günden beri de kullanıyoruz. Hiç değiştirmedik. Sonra şimdi ne kaldı? Şampuanları kaldı. Şampuanlarında da ben Burt's Bees kullanıyorum. Ben bunları Amerika'dan almıştım. Bu lavanta özlü sakinleştirici bir versiyonu. Türkiye'de bu olmayabilir ama bunlar Trendyol'da var. Henüz kaydırın <laughs> aşağıda diyemiyorum. Çünkü diyemiyorum. Ama Trendyol'da Burt's Bees yazarsanız bu şampuanlara ulaşabilirsiniz. Sadece şampuanları değil, Burt's Bees'in yine bebeğim doğduğundan beri pişik kremini de kullanıyorum. Çok memnunum. Sonrasında yağını da kullanıyorum. Aynı şekilde. Burt's Bees benim sevdiğim bir ürün diyebilirim yani. Her şeyini kullanabilirim. Kullanmadığım bir şey varsa almadığımdan, bilmediğimdendir. Bu pişik kremini göstermişken bu pişik kremine alternatif olarak dedim ya az önce benim bebeğimin poposu yara oldu, pişik oldu falan diye. Şu Sudocrem efsane bir ürün. Yani muhakkak duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Ama ben test ettim. Bizde şimdi bir de kedi var biliyorsunuz malum. Çizildiği zaman mesela eli falan Sudocrem sürüyorum. Kendini çizdiği zaman yine Sudocrem sürüyorum. İşte çok yara olduğu zaman, bir yeri pişik olduğu zaman, kabardığı zaman Sudocrem sürüyorum. İyi bir ürün. Gerçekten tavsiye ediyorum. Madem kremlerden gidiyoruz, güneş kremiyle devam edelim. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Kendim için de Coppertone kullanıyorum. Çocuk kremleri kullanıyorum. 70 faktör. Bebeğim için de yine Coppertone'un bebekler için olan 50 faktörlük bir kremini kullanıyorum. Kesinlikle göz yakmıyor. Tek bir sürüşte uzun süre koruyuculuğunu kaybetmiyor. Bunu kendime de kullanıyorum zaten. Bebeğime de kullanıyorum. Trendyol'da var. Yani ben bunu Amerika'dan almıştım ama Trendyol'da var. Bu arada benim hostes olduğumu bilenleriniz biliyordur. Tekrardan hatırlatayım. Ben hostes olduğum için, bütün arkadaşlarım hostes olduğu için, eşim pilot olduğu için, bütün arkadaşlarımız pilot ve host olduğu için benim şimdi Amerika'dan aldığım ürünler Çok fazla ama birçoğu da burada var. Yani Amerika'dan aldırma sebebim burada pahalı olması. Yani Amerika'dan olmuş olması değil. Kesinlikle lütfen yanlış anlaşılmasın. Burada tüm ürünleri bulabiliyorsunuz. Bulamadıklarınızı söyleyeceğim zaten. Ama yine burada olmayıp da tavsiye ettiğim ürünleri belki sizlerin de eşi dostu vasıtasıyla temin edebilirsiniz diye sunmak istiyorum. Evet, yine evde olması gereken şeylerden biri de şu sümük çekme aleti. Böyle pıt diye çektiğimiz sümükler oldu tabii ki, olmadı değil bizim de hayatımızda. Kullandığımız ürün Chicco'nun kisiydi. Çok memnunum Chicco'dan. Çünkü şu giriş ucu çok yumuşak. Ondan sonra bebeğin böyle burnunu tahriş etmiyor. Hiç onu zorlamayacak bir şey. Bunu çekmeden önce biz Otribebe sıkıyorduk. Tabii ki her zaman değil. Doktorumuzun tavsiyesiydi bu. İşte burnunu birazcık açsın, orada kuruyan sümükleri birazcık işte ıslatsın diye üretilen bir ürün. Ancak doktorunuza sormadan kullanmayın. Ben burada kendi tecrübe ve deneyimlerimi anlatıyorum. Doktorunuza sormadan kullanmayın. Doktorunuza deyin ki bakın böyle bir ürün varmış, memnun kalmışlar. Ne diyorsunuz? Ben de kullanayım mı deyin. O da size kullan derse bunu kullanın. Sonra şu ürün Mustela'nın bebek Vicks'i. Yani zaten göğüs kremi, göğüs Vicks'i diye geçiyor. Bebeğinizin göğsünde bir hırıltı, bir öksürük, işte ne bileyim böyle bir hastalık emaresini gördünüz. Bunu hemen göğsüne, sırtına, işte ayaklarına sürüp böyle sıkı sıkı giydirip uyuttuğunuz takdirde bebeğinizi çok rahatlatacak bir şey. Ben çok sık kullanıyorum diyemem ama evde muhakkak barındırıyorum. Yine sevdiğim bir ürünle devam etmek istiyorum. Ben bunu Türkiye'den almadım. Bunu Amerika'dan getirtiyorum. Hala da ısrarla getirtiyorum. Sizin de eğer işte Amerika'ya gidip gelen arkadaşlarınız varsa, bir hostes arkadaşınız olur, bir eşiniz, dostunuz olur ya da orada yaşayan bir tanıdığınız vardır. Bu ürünü kendisinden isteyebilirsiniz. Bu ürün tamamen doğal bir bebek şurubu, bebeklerin ağrı kesicisi ve ateş düşürücüsü olarak Amerika'da satılıyor. Oldukça memnun kalınan bir ürün ve bunu hani şey diyemem, doktorunuza sorun ne diyecek? Doktor, buradaki doktorlar pek bilmiyor diyebilirim. Ama internette bu ürünü araştırırsanız Türkçe yorumlarını da göreceksinizdir. Gerçi bazı doktorlar biliyor, aa ondan mı var, o çok iyi, onu şu ölçüde bu kadar kullan falan diyebiliyorlar. Bizim doktorumuz mesela biliyordu. Çok memnunuz. Özellikle aşıdan sonra ağrısı olduğu zamanlarda kullandım. Şimdi de dişini çıkarttığı dönemlerde mesela akşam yine vereceğim. Çok sıkıntısı oluyor, uykuya geçemiyor, ağlıyor falan, böyle derdimiz büyük olduğu zamanlarda kullanıyorum. Çok işe yarıyor.
Yine Amerika'dan aldığım ama buradan da bulabileceğiniz, yani buradan bir şekilde getirtebileceğiniz, yani pahalı bir şekilde getirtebileceğiniz iki ürünüm var. Aslında aynı ürün. Bu yeni doğan bebeklerde biliyorsunuz ki gaz problemi oluyor. Kolik bebek dediğimiz. İşte o bunun için. Ya bu onun için, pardon. Bu normal versiyonu. Bu da gece versiyonu. Gece versiyonu biraz böyle <laughs> tatlı tatlı bir uyku mu desem, <laughs> böyle bir dalıp gitme mi desem, <laughs> öyle bir şey. Bu bebek içiyor tabii ki bunları. İçinde ölçekleri var işte, yaşına göre demeyeyim de ayına göre, haftasına göre o şekilde veriyorsunuz. Bebeğimin eşyalarını, yani biberonunu, emziğini, ondan sonra işte tabağını, çatalını neyle yıkadığım ürünü tanıtma kısmı kaldı. O da bu Unibaby. En başından beri kullanıyorum. Oyuncaklarını da yıkıyorum. Ağzına soktuğu her şeyi, diş kaşıyıcılarını falan bu ürünle yıkıyorum. Kesinlikle kendi deterjanımızı, kendi pirilimizi, kendi sabunumuzu değdirmiyorum bebeğimin malzemelerine. Ben aslında size emzikler, biberonlar, aslında bunları da anlatacaktım. Ancak bunu emzirme dönemi videosuna ayırmaya karar verdim. Çünkü biliyorsunuz benim videolarım fazla uzuyor. <laughs> Bir de bunları anlatırsam bitmez yani, böyle 2 saatlik falan bir video izlemek isteyeceğinizi düşünmüyorum. Şimdi asıl alışveriş deyince akla gelen şeyleri göstereyim. Zıbındır mıbındır. Ya bunları aslında biliyorlar. Benim önceliğim bebek alışverişi deyince benim aklıma açıkçası bu ilk anlattıklarım geliyor. Çocuğa elbet bir tişört alınacak, elbet bir tuman alınacak yani. Elbet üşümesin diye üzerine bir tulum alınacak. Bunları çok böyle bunu alın bunu alın diye göstermeye gerek yok. Ama ben size birkaç parça en azından ne beden, nereden aldım ve ne kadar memnunum onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bebeğimin ilk giydiği kıyafetler bunlar. Hastanede doğar doğmaz, karnımdan çıkar çıkmaz giydiği kıyafetler Chakra. Chakra'nın ürünlerini çok seviyorum. O kadar güzel ki dokusu. Yani gerçekten başka hiçbir üründe böyle bir doku yok. Yani bu bir reklam <laughs> değil. Bu bir aşk. <laughs> Çok güzel. Keşke benim de kıyafetlerim böyle olsa. Chakra'nın ürünü %70 bambu, %30 koton. Bunu set olarak aldım. Hastane çıkış kutusu olarak aldım. İşte içinde battaniyesi, eldiveni, şapkası, mendili, zıbını, tumanı, tulumu, her şeyi vardı. Çok memnunum. Ayrıca yine Chakra'dan, şurada benim bir çingene sepetim var. Oradan çekip çekip çıkartıyorum. Chakra'dan aldığım havlu. Çok memnunum. Gerçekten çok memnunum. Şimdi Chakra'dan yine böyle ona bir bornoz aldım ama birazcık büyük yani yeni doğanlarla çok alakası olmadığı için onu getirmedim.
Yeni doğan deyince aklımıza ne geliyor? Kundak geliyor. Kundak yapmak aslında çok basit gibi ama çok dikkat edilmesi gereken ayrıntıları var. İşte bebeğin bacaklarını çok sıkmamak lazım, çok böyle germemek gerekiyor. Kalça çıkığına sebep olacak hareketlerden kaçınmak gerekiyor. İşte sadece kollarını onu uyandırmasına engel olacak kadar bağlayıp sonra aşağı bedenini daha özgür, serbest bırakmak gerekiyor. Bunları aslında elimizdeki tüm işte kundak malzemeleriyle, battaniyelerle yapabiliyoruz ama şöyle bir ürün yapmışlar. Bebeğin bacaklarını şunun içine geçiriyorsunuz. Kollarını falan önüne bağlıyorsunuz. Şununla da şöyle kapatıyorsunuz. Bebeğiniz kundağın içinde kendini uyandırmadan uyuyor. Bu çok sevdiğim bir üründü. Çok fazla kullanmadım aslında çünkü rahatsız hissettim. Ben böyle onu böyle elleri kolları bağlı şey yapmak istemedim, uyutmak istemedim ama öyle çok daha rahat uyuduğunu gördüm. Yine yeni doğanlar için önemli olan ne var? İşte kucağımıza alırken, birinin kucağına verirken ne lazım? Bir bez lazım. O bezler ne? Artık bu eskinin tülbentleri, müslin bezler. Yani bu illaki gidip de müslin almaya gerek yok. Güzel temiz tülbentler de bence aynı. Yani pamuk olması önemli. %100 pamuk olacak. Her şey %100 organik pamuk olacak. İşte bambu olacak. Bu tarz şeyler bebekler için önemli. Sentetik, polyester, bunlardan kaçınmak gerekiyor. Ben bir sürü müslin almıştım. Bu da benim kızımın adı Güneş olduğu için güneşli bir müslin. Amerika'dan çok sevdiğim bir arkadaşım getirmişti. Bunun yeri ayrıdır. O yüzden bunu göstermek istedim. Şimdi herkes bebeği için tabii ki tulumunu da alıyor, zıbınını da alıyor da nereden ne alıyor birazcık ondan bahsedeceğim. Ben H&M'den 0-1 aylık bebekler için olan şu zıbınları aldım. Çok minik aslında. Hatta dedim ki ay yanlış aldım galiba, çok küçük olan ama cuk oldu. Yeni doğan için çok ideal ama diğer başka yerlerden alınan işte 0-3 aylık dediklerimiz yeni doğanlara kesinlikle büyük geliyor. Ama H&M'in 0-1 aylıkları yeni doğanlara cuk oturuyor. Şöyle yine 0-1 aylık <laughs> taytı. Bu rengini de göstereceğim. Tight. <laughs> İşte yine sevdiğim arkadaşlarımdan hediye gelen kedili. Bu da 1 aylık bebek için Woody'den cuk oluyor. İkinci aya kadar zorla giydirdim çok beğendiğim için. Bu şeyden, ebebekten newborn, yeni doğan olarak aldım. Bunu da çok giydi. Çok çok giydi. Aslında benim bebeğim öyle küçük doğmadı. 3,5 kilo falan doğdu. 3,550 doğdu yani. Ama bu gördüğünüz küçücük şeyleri 1 ay, 2 ay belki sıklıkla giydi, kullandı. Bunların haricinde dışarıda ne giydirdim diye sorarsanız Şuradan yine seçmece alıyorum. Şöyle yünlü bir tayt almıştım. Yine 01 ay H&M'den. O kadar güzel ki anlatamam. Cuk olmuştu. Hani hastane kontrolü için ilk böyle dışarı çıkacağı zaman için. Aynı zamanda üstüne yine yün bir zıbın almıştım. Bu da H&M 01 ay. Ve onu götürürken üzerine giydirmeli şöyle bir yün tulum almıştım. İçi penye. Onu hiç rahatsız edecek bir şey yok. Çok da severek giydirdim. Sonra şu patikler yine H&M. Bunları odasına astım artık, böyle süs olarak saklıyorum. Çok küçükler, 12-13 numara. Tek olan buydu ayağına. Böyle bunları giydi uzunca bir süre. Birkaç tane daha vardı ayakkabısı. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde. <laughs> Bunları da göstereyim. Baksanıza ne kadar tatlı şeyler. Bunları saklıyorum tabii ki. Bir de ne önemli biliyor musunuz? Astronot. Yani kışın bebeklere giydirmek lazım. Gerçekten. Biz bunu Joker'den aldık. Joker'de Mayoral diye bir markanın. Bu birazcık pahalı bir marka. Daha uygunları var Joker'de. Ama bunu da kovalarsanız eğer, yani böyle bir 200-300 lira arası bir fiyata bulabilirsiniz indirimdeyken. Evet, bu kadar eşyayı neyle yıkayacağız peki? Tabii ki bebeğimiz için ayrı bir deterjan kullanıyoruz. Benim tercihim Uni Baby'nin deterjanı ve yumuşatıcısı. İkisinden de çok memnunum. Mis gibi kokuyorlar. Başka bir ürün kullanmıyorum zaten bebeğim için. Bizim çamaşırlarımızla da yıkamıyoruz zaten. Hani öyle şeyler yapmıyoruz değil mi? Bebeğimizin kıyafetlerini ayrı yıkıyoruz. Ayrı deterjanla yıkıyoruz. Yani böyle yapmıyorsak hiç anlatmayayım bile ben. <laughs> Şimdi başka anlatacağım bir şey var mıydı? Düşüneyim. Kesin bir şey unuttum çünkü. Bana bir saniye verin, ben hatırlayayım, şu sepetimi de kurcalayayım. Kesin bir şey çıkacak çünkü. Evet, buldum. Tuman. Bak, tuman çok önemli. Unutulmaması gereken bir şey. Bu tumanını ebebekten almıştım. Çok severek giydirdim. Zaten hayvanlı şeylere bayılıyorum. Şimdi bu tumanını da çok seviyorum. Bu da böyle tilkili. Bunun takımı da var. Ancak bu daha iyi. Neden biliyor musunuz? Ne kadar kalın lastik olursa bebek o kadar rahat ediyor. Bebeğin konforu gerçekten çok önemli. Karnını sıkmıyor. Aynı zamanda siz o bebeği kaldırırken, indirirken falan şu lastikler birazcık böyle oynayabiliyor, kayabiliyor falan ama böyle kalın lastikli aldığınız takdirde ve bebeğin göğsünün altında böyle kalıyor, sıkı sıkı duruyor. Hiçbir şekilde de onu rahatsız etmiyor. Çok daha faydalı ve kullanışlı diyebilirim.
Bugün de anlatacaklarım bitti bence. Bakalım montajdan sonra ne kadar uzun bir video çekmişim <laughs> göreceğiz. Bundan sonraki videom için yine küçük bir anket yapabilirim. Çünkü bu beni yönlendiriyor. Çok da hoşuma gitti. Karşılık almak çok keyifli. Bana gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Bu beni çok mutlu ediyor, motive ediyor. Böyle bir şeye başladım ve inanın sizin bu olumlu geri dönüşlerinize ihtiyaç duyuyorum. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta tekrardan görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın ve kanalıma abone olun. Olun. <laughs> Görüşmek üzere.